Hello everyone, in this lesson we will talk about how we express our likes and dislikes in English. Herkese merhaba. Bu dersimizde İngilizce'de sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri nasıl ifade ederiz, onlardan nasıl bahsederiz, bunlar üzerine konuşacağız. Şip şip sana da merhaba. Nasılsın bugün? İyisin. Evet, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi bu dersimizde sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeylerden bahsedeceğiz. Mesela sevdiğim bir şeyden bahsedebilir misin bana? Evet, İngilizce tabii ki. <laughs> Başka? İngilizce kelimeler harika. Başka? İngilizce test. Harikasın. Şey, şip şip. Pardon, Hokayı burada yok şu anda. Ee, dersi dikkatlice dinle. Belki birazdan bir soru gelebilir sana. Okay, now let's look at the title first here. Expressing likes and dislikes. Sevdiğimiz ve sevmediklerimizi de ifade etme, onlardan bahsetme. Likes, sevdiklerimiz, dislikes, sevmediklerimiz zıt anlamlı iki ifadeydi. Şimdi tahtaya bakalım arkadaşlar. Ne görüyoruz? Sevdiğimiz şeyleri görüyoruz. Bir tane gülen yüz var. Bir şeyi sevdiğimiz zaman ya da bir eylemi sevdiğimiz zaman ya da bir kişiyi sevdiğimiz zaman ne yaparız? Böyle hafif bir tebessüm olur yüzümüzde, gülümseme yaparız. Doğal olarak that is a positive meaning. Pozitif bir anlam vardır gülen yüzün. Şimdi burada şunu ifade etmek istiyorum. Türkçe düşünelim öncelikle. Türkçe düşündüğümüz zaman mesela e, sevdiğimiz bir şeyi ifade ederken birden çok kelime kullanırız değil mi? Örneğin İngilizceyi seviyorum dedi Şipşip. E, İngilizceden hoşlanıyorum. Yani o, o dersi dinlemek hoşuma gidiyor diyebilirsiniz. Hoşuma gidiyor da bir ifade burada. E, İngilizceyi çok aşırı derecede düşkünüm. İngilizce çalışmadan duramıyorum diyebilirsiniz. E, attım kafadan şimdi. E, İngilizceye çok meraklıyım diyebilirsiniz. Bütün bunlar nedir? Sizin ilginizi ve beğeninizi, yani sevdiğinizi ifade eden kalıplardır. Şimdi İngilizce'de biz hangi kalıpları kullanıyoruz? Bunlar üzerine konuşacağız. The first one is like. Şimdi like en eski bildiğimiz, sevdiğimiz ifade, sevdiğimizi belli etmek için kullandığımız ifadedir. Neden en eski? Çünkü biz ilk İngilizce öğrenmeye başladığınız zaman size I like apple <laughs> öğretiyoruz mesela. I like ice cream öğretiyoruz. Ne diyoruz? Elma severim, işte dondurma severim gibi ifadeler kullanmanızı istiyoruz. En basit şekliyle like öğrendiniz. Yani like sevdiğimiz bir şeyden bahsederken kullandığımız ifadedir. Aslında tam olarak e, bunlar içerisindeki anlamını düşündüğümüz zaman ve artık sekizinci sınıfsınız, doğal olarak anlamların bir tık yukarısını öğreniyorsunuz. Tam karşılığı hoşlanmaktır. I like pop music. Pop müzikten hoşlanırım. Pop müziği severim en basit şekliyle. I like listening to pop music. Pop müzik dinlemeyi severim diye ikinci bir örnek yazmışız. Şimdi burada ikisinde de like kullanmışız değil mi? Peki neden iki tane yazmışız? Arasındaki farka bakalım. Buraya kadar aynı arkadaşlar. Buradan sonrası değişiyor. Burada ne demişiz? Pop music. Burada ne demişiz? Listening to pop music diye devam ediyor. Pop müziği severim en basit şekliyle. Fakat pop müzik dinlemeyi severim dediğimiz zaman İngilizce'deki dinlemek ifadesi neydi? Listen to, listen, listen to idi.
Şimdi listen to'ya baktığımız zaman bir fiille, eylemle ifade ediyoruz. Doğal olarak dikkat etmemiz gereken şey şudur. Kendisinden sonra bir eylem aldığı zaman ing takısı ister like kelimesi. Yani like'tan sonra bir eylemle e, sevdiğimiz bir şeyi ifade etmek için ne, ne yapıyormuşuz? Ing takısı takıyormuşuz. Daha önceki derslerimde ifade etmiştim sizlere, videolarımızda vardı. İngilizce'de iki tane fiil yan yana yalın halde yürümez arkadaşlar. Ne yapar? İlk fiil kendisinden sonra gelecek olan fiille der ki ya ing takısı al der bir tanesi. Ya der ki to ile bağla bizim ikimizi bir araya der ama ikisini yalın halde bağlamaz. Doğal olarak like ne istiyormuş? Ing takısı istiyormuş kendisinden sonra fiil aldığı zaman ama her basit şekilde ifade etmek için de direkt ne seviyorsak onu söyleriz. Next one, love geçiyor. I love you. <laughs> Çok kullandığımız, çok bildiğimiz, artık sokaktaki Ayşe teyzenin, Fatma teyzenin de bildiği bir ifadedir. Kocasına, karısına ne diyor insanlar artık? I love you diyor. Normalde bahsettiği şey nedir? Love'dır. Yani sevmek demektir bu tam olarak. Bu hoşlanmaktır. Love dediğimiz zaman böyle biraz daha aşırı derecede sevmek anlamı katar. E, I love rock music. Rock müziği severim. I love listening to rock music. Rock müzik dinlemeyi severim. Şimdi yukarıdaki örnekteki gibi düşüneceğiz bunu arkadaşlar. Kendisinden sonra isim aldığı zaman doğrudan en basit şekliyle o ismi yazarız. Fakat kendisinden sonra bir fiil aldığı zaman ne diyormuş love'da? Diyormuş ki ben de ing isterim, like istiyor. Benden sonra da o zaman fiil kullanacaksınız. Buraya da ing takacağız diyor. Buraya dikkat edelim. Next one, enjoy ifadesini görüyoruz. Enjoy da yine like gibi hoşlanmak anlamı katar. Çok aşırı derecede love gibi böyle çok bayılıyorum şeklinde bir sevme değildir ama genel olarak hoşlandığınız bir şeyse, yapmayı sevdiğiniz bir şeyse ne, hangi ifadeyi kullanıyormuşuz? Enjoy. I enjoy jazz music. Jazz müzik severim. I enjoy listening to jazz music. Jazz müzik dinlemeyi severim. Şimdi bu da aynı şekilde. Üçü de aynı, üçü için de aynı kural geçerli aslında baktığımız zaman. Böyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Üçünde de basit halde bahs- hoşlandığımız şeyden bahsedebiliriz ya da fiil alacaksa ne yaparız? Ing takısı takmasını isteriz fiile. Şimdi müzik türlerini yazdık. Müzik türleriyle ilgili daha önceki videolarımızda e, örnekleriyle birlikte incelemiştik hatırlarsak. Ünitemizin içerisinde geçen doğal olarak bunları, e, bu kalıpların içerisinde kullanılacak olan kelimeler arasında yer alır. Next one, be interested in. Şimdi biraz daha zorlaşıyor arkadaşlar. Bunları daha önceki yıllarda da görüyordunuz ama bunları yeni öğreniyorsunuz. Be interested in, bir şeyle ilgili olmak. I am interested in cooking.
Yemek pişirmeyle ilgiliyim. Kendisinden sonra bir fiil almış. Bunu fiil olarak kabul edelim. Fiil ne alır? I N G takısı almış. Yine buradaki gibi be interested in kalıbı kendisinden sonra fiil istediği zaman o fiile I N G takısı takmasını ister. Şuradan aklımıza kalabilir. İlgili olmak i ile başlıyor, değil mi? Interested in, bu da i ile başlıyor. Burada asıl dikkat edeceğimiz şey şudur. Kendisinden sonra in alır. Daha sonra hangi neden bahsediyorsak onu bahsederiz. In'i unutmamamız gerekiyor. Be into yine aynı şekilde ilgili olmak. I am into camping. Kampla ilgiliyim. Yine aynı şekilde kendisinden sonra fiil aldığı zaman ne alıyormuş? Bir tane e, I N G takısı istiyormuş fiile ya da isim, doğrudan isim şeklinde de kullanabiliriz. Bu da aynı şekilde ikisi aynı anlamdadır. İlgili olmak, yine i harfinden aklımızda burayı da tutabiliriz. Be crazy about, bir şeyi böyle çılgıncasına sevmek, çok aşırı derecede sevmek. I am crazy about comedy movies. Komedi filmlerini çok böyle çılgıncasına seviyorum. Neden komedi filmlerini çılgıncasına seviyoruz bilmiyorum <laughs> ama böyle bir örnek yazmışım arkadaşlar. Komedi filmlerini böyle çılgınca seven varsa aranızda bu şekilde bir cümle kuruyor. Tabii bunun yerine mesela I am crazy about English diyebilirsiniz. Bu daha güzel bir örnek bence. Ve İngilizceyi çılgıncasına seviyorum anlamında. Next one, be fond of, düşkün olmak, bir şeye düşkün olmak. I am fond of fashion. Ben modaya düşkünüm. Fashion kelimesini hatırlarsak anahtar kelimelerimiz arasında yazmıştık. Yine bu kalıplar içerisinde çıkma ihtimali yüksek olan kelimelerdendir. Modaya düşkünüm. I am fond of following the fashion. Modayı takip etmeye düşkünüm. Yine aynı şekilde kendisinden sonra fiil aldığı zaman ne yapıyoruz? I N G takısı istiyormuş. Buraya dikkat ediyoruz. Last one, be keen on. Arkadaşlar, bu da düşkün olmak, meraklı olmak anlamındadır. I am keen on fashion. Ben modaya düşkünüm. I am keen on following the fashion. Modayı takip etmeye düşkünüm. Yine aynı şekilde kendisinden sonra fiil aldığı zaman ne yapıyor? O fiile I N G takısı istiyor. Bu şekilde devam ediyorlar. Şimdi ikisi aynı anlama gelir arkadaşlar. Düşkün olmak. Şuradan aklımıza tutabiliriz. İkisi de O harfi var ikisinde de. Of, on birbiriyle birleşir. Kendisinden sonra alan ifadeleri unutmayalım. Be crazy about, çılgıncasına sevmek. Be interested in, be into, ikisi de ilgili olmak. Devam edelim. Enjoy, hoşlanmak. Love, sevmek. Like, hoşlanmak, yine aynı şekilde beğenmek anlamındadır. Şimdi bir bakalım bakalım dislike'ı nasıl ifade ediyoruz. Silip tekrar yazacağız.
Arkadaşlar şimdi e, like kısmıyla ilgili konuşmuştuk. Öncelikle sevdiğimiz şeylerden bahsetmiştik. Peki sevmediğimiz şeylerden bahsetmek, bahsederken hangi ifadeleri kullanıyoruz? Onlar üzerine konuşacağız şimdi. Don't like, dislike, hate, can't stand gibi dört tane kalıp yazmışız. Yani bu daha basit anlatılıyor. Don't like, e, hatırlarsak like az önce bahsettiğimiz gibi sevmek demekti, hoşlanmak demekti. Peki önüne bir olumsuzluk geldiği zaman ne olur? Don't like, sevmiyorum olur. Zaten üzgün yüzle yapmışız arkadaşlar. Şöyle. That is a negative. Uh, I don't like classical music. Klasik müzik sevmem. I don't like listening to classical music. Klasik müzik dinlemeyi sevmem. Şimdi ikisinde de don't like kullanılmış, yani sevmediğim, hoşlanmadığım bir şeyden bahsediyorum. Classical music, klasik müzik diye doğrudan en basit şekliyle like'daki gibi ifade edebiliriz ya da I don't like listening to classical music, klasik müzik dinlemeyi sevmem şeklinde eylemle de ifade edebiliriz. Peki eylemle ifade ederken nasıl ifade ediyormuşuz? Yine like kalıbı gibi düşüneceğiz. Zaten like kalıbı önüne sadece olumsuzluk gelmiş. Doğal olarak ing takısını unutmayacağız burada. Next one, dislike. Yine aynı şekilde like gibi düşünelim. Eş anlamlısıdır. Bu biraz daha e, farklılaşmıştır. Tek kelimeye düşmüştür. Olumsuzluk eki kullanmıyoruz da önüne bir önek katarak, yine olumsuzluk önek katarak e, olumsuz yapıyoruz ifadeyi. Yani hoşlanmamak, sevmemek. I dislike rap music. Rap müzik sevmem, hoşlanmam. I dislike listening to rap music. Rap müzik dinlemeyi sevmem. Sagopa Kajmer'e yine selam olsun. Bir videomda bahsetmiştim. Geçen seneki videolarımdan birinde. Yine aynı şekilde rap müzik dediğim zaman o geliyor. Neden? Öğrencilerimiz onu çok seviyor. Avutsun bahaneler yani. Şimdi rap müzik dediğimiz zaman rap müziği sevmiyormuşum. Ondan bahsediyorum. Rap müzik dinlemeyi sevmiyormuşum. Bundan bahsediyorum. İkinci cümlede de dinlemek dediğim için ne yapıyorum? Arayı ing ile bağlıyorum. Next one, hate. Biraz daha e, biraz daha sert bir ifade gibi düşünebiliriz bunu arkadaşlar. Örneğin şurada bahsettiğimiz zaman mesela like hoşlanmaktı, love'a ne demiştik? Daha şiddetli bir sevme vardı burada. Burada biraz daha şiddetli sevmeme var. Yani böyle biraz nefret etmek e, şeklinde ifade edebiliriz bunu. I hate fashionable clothes. Moda kıyafetlerden nefret ederim. I hate wearing fashionable clothes. Moda kıyafetler giymekten nefret ederim şeklinde. Aramızda yoktur diye düşünüyorum. Şip şip sen, sen gerçi çok <laughs> giyinmiyor gibisin ama. Peki. Yani bazı insanlar tabii fashion'dan hoşlanmayabilir arkadaşlar. Bu normal bir şeydir. E, nedir? Kendine yakışanı giyiyordur. Zaten bununla da ilgili konuşmuştuk. Ne yapıyordur o kişi ama çok nefret ediyorsa, hiç katlanamıyorsa, artık bir şey moda olmuş, herkesin üstünde görüyorum ve bundan nefret ediyorum noktasındaysa hate'i kullanıyoruz. Aynı kural geçerli. Dikkat edelim. Ba- nefret ettiğimiz şey doğrudan kelime olarak ifade edebilirim ya da fiile ing takısı takarak yine aynı şekilde nefret ettiğim şeyden bahsedebilirim. Buraya dikkat edeceğiz. I can't stand.
ifadesi karşımıza çıkıyor. I can't stand dediğimiz zaman artık bu çok daha şiddetlisi. Sevmiyor değilim, nefret etmiyor değilim, artık katlanamıyorum. Yani şurada nedir? İşte ben nefret ederim, giymezsiniz, olur biter. Ama can't stand dediğimiz zaman katlanamıyorum, artık görmek de istemiyorum noktasında en uçlarda bir sevmeme, hoşlanmama varsa böyle gördüğünüz zaman yüzünüz biraz düşüyorsa ne yapıyoruz? Can't stand kalıbını kullanıyoruz. I can't stand techno music. Tekno müziğe katlanamıyorum. I can't stand listening to techno music. Tekno müzik dinlemeye katlanamıyorum. Çok gürültülü geliyordur. Genelde anne babalarınız <laughs> duyabilirsiniz bunu. Eğer aranızda tekno müzik seven varsa, anne babalarınız biraz daha sakin yaşamayı tercih ediyorlarsa eğer ne derler? I can't stand techno music. Tekno müziğe katlanamıyorum. Şunu kapat azıcık diyorsa size hangi kalıbı kullanıyoruz? Can't stand'ı kullanıyoruz. Yine e, kalıbın e, kuralından bahsedersek ne yapıyormuşuz? I N G takısı takıyormuşuz. Şimdi sevmediğimiz şeyleri daha basit ifade ediyoruz. Dört taneydi. Don't like, hoşlanmıyorum, sevmiyorum. Dislike, sevmem, hoşlanmamam. İkisi aynı anlama gelir. Hoşlanmamak. Hate, biraz daha şiddetlisidir sevmemenin. Nefret etmek. Can't stand, artık en uçlardayım. Hiçbir türlü ben buna katlanamıyorum diyorsanız can't stand kalıbını kullanıyoruz. Peki, gülen yüz yaptığımız, sevdiğimiz kısım vardı bir de. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken hangi ifadeleri kullanıyorduk? Like gibi hoşlanıyorum. Love gibi seviyorum. I love you'dan aklımızda kalabilirdi. Enjoy yine aynı şekilde hoşlanmak. Be interested in, be into. İkisi de ilgili olmak, ilgilenmek anlamındadır. Be crazy about, böyle çılgıncasına sevmek burada. Be fond of, be keen of. İkisi de düşkün olmak. Be keen on'u biraz daha böyle meraklı olarak düşkün olmak anlamı var. Bunları aklımıza tutalım. E, bu grafik sorularına çıkabilir ya da <laughs> diyalog sorularına karşınıza çıkabilir. Doğal olarak öncelikle bunları sınıflandırarak çalışırsanız yine benim anlattığım şekilde aklınıza daha fazla kalacaktır. Videoyu durdurarak da çalışabilirsiniz. Tabii bunu <laughs> videonun sonunda dinledim. Eğer bir söyledim e, ama ihtiyaç duyarsanız tabii ki bir kez daha dinleyin ya da hızlıca şöyle ufak notlarınızı alabilirsiniz ders bitiminde. Kendinize iyi bakın. Bu ders bu kadar. Hoşça kalın.